Ben bir bardak koydum. 2,5 su bardağı şeker koyacağız. Derseniz ki ben şireli seviyorum, biraz daha şekerini fazla koyabilirsiniz. Evet, burası 2,5 oldu. 2,5 su bardağı da su koyacağız. 1, şöyle 2, 2,5. Bunu şeker eriyene kadar kaynatacağız. Ocağa alıyoruz. Şerbetimiz tamam. Şimdi irmiği kavuracağız. Yalnız ben tereyağıyla yapacağım. Derseniz ki margarinle de olur mu? Margarinle de olur. Onunla da yapabilirsiniz. Genellikle benim kaşığım biraz büyük. Bununla 2 tane atacağım. Çünkü helva yağı seviyor. Biraz daha aslında koyabilirim artık. Bir güzelce erisin. Ben bir tane bardak alacağım. Bu yağı eriteceğiz. Sonra irmiği o şekilde atacağız. Yağımız güzelce eridi. Şimdi bunun içine 2,5 su bardağı irmik koyacağım. Benimki o kadar çıkmayabilir, o da ayrı bir şey ama. Bir bu kadar kaldı. Bunu da fazladan atabilirim. Bir şey olmaz. Ve güzelce kavuracağız şimdi.
İyice yağsını emsin, lezzeti yerine çıksın. Şimdi tamam. Bakın arkadaşlar böyle dağılmaya başladı. Şimdi süt katacağım ben. Süt sevmeyen varsa sadece şireyle de yapabilir. Ama imliğin şöyle bir özelliği de var. Süt emdikten sonra daha yumuşak oluyor. Daha kıvamlı oluyor. Biraz köpürüyor. Buna dikkat edin. Ama karıştırın ki topaklanmasın. Yani ocağın altını da kapatalım. Bir su bardağı daha ekleyeceğim. Evet, yavaş karıştıracağız, sıçramasın. Evet, güzel oldu. Karıştıracağız iyice. Çünkü sonuçta helva yapıyoruz. Bu şekilde sütünü kattık. Ve elimizi. Şimdi şerbeti dökeceğiz. Şerbeti ben böyle azar azar döküyorum. Sonra karıştırıyorum böyle.
Şimdi kapattım. Hani demeyin ki bu cıvık oldu. Cıvık olmayacak bu. Aynı pirinç pilavı gibi kendi suyunu çekecek. Güzelce demlenecek. Bunu bırakıyoruz. Bir yarım saat böyle güzel kendini demlesin arkadaşlar. İsteyen olursa içine veya dışına süsleme amaçlı şey dökebilirsiniz. Ceviz dökebilirsiniz. Çok güzel bir kıvam oldu. Şimdi güzel bir demlendikten sonra tadına bakacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın güzel bir şekilde demlenmiş, suyun güzelce suyunu demmiş. Şimdi normalde ben kameraya baktım. Rengi sarı duruyor. Sarı durmayacak. Hafif koyu duracak rengi. O şekilde yapabilirsiniz bakın.
Baba bir tane şey yaz.
Şöyle. Afiyet olsun.